Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ın 8. bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar kurbanlık çiftliği yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Kurban Bayramı'na az kaldı. O yüzden ben de
Arkadaşlar dükkanımızı Creeper patlattı.
evet Kurban Bayramı için arkadaşlar böyle bir yer yapıyorum arkadaşlar. Sonra yaptığımda da herkes benden gelip satın alacak. Daha fazla böyle Minecraft videoları için aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Şuradan pişmiş bifteğimizi yiyelim.
Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Tamamdır.
Salih Mirac kanalı ve Mehmet Ataş 21 kanalı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben de burayı düzeltiyorum. Arkadaşlar bize koltuk lazım. Ben koltuk nasıl?
Aa, suyun yanında altın şeyli.
Aa dur geldim. Bekle.
İskeletse bana bir tane vursa uçar.
Şöyle koşayım. O olay iskelettir.
Dog. Arkadaşlar Mustafa saldırdı.
Altın kask. Hadi hadi ok çıktı be. Altın kask çıktı oğlum. Arkadaşlar altın kask çıktı. Bunu özellikle Salih'e vereceğim. Bak altında satsın.
He, bakalım deposuna bırak.
Bir zümrüt isterim. <laughs> Ya da beleşte vereceğim mesela. Arkadaşlar ben buranı biraz kapatayım. Zombiler falan girmesin. Arkadaşlar 9. bölümümüzde arkadaşlar zombilere plan yapacağız.
Evet arkadaşlar, onlara saldırıp epey eşya toplayacağız.
Bir de tuzak yapacağız arkadaşlar. Lav falan katacağız. Kendiliğinde açılan düğmeli kapıları bırakacağız.
Şimdi şöyle arkadaşlar evimizi bitirelim.
Arkadaşlar ben buraya kafe yapmayacağım. Ben buraya oturma yeri yapacağım. Dinlenme yeri, yemek yeri. Hepsini buraya arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de kurbanlık pazarımın bitmesine az kaldı. Birazcık daha odun çevirip kurbanlık yerimi bitireceğim.
Bir dakika seni ben de senin yanına ışınlanacağım. Yanlışlıkla kaldım. Ah öldüm.
Şöyle arkadaşlar. Şuradan.
Neden? Allah benim odunum bitmiş. Salih sen de alabilir miyim?
Allah.
Kanka.
Arkadaşlar 9. bölümde odun da toplamamız lazım. Çünkü odunlarımız azalıyor.
Arkadaşlar odunumuz valla çok az kaldı kanka. Ben kankamın.
Şöyle yapabildiğim kadar yapayım.
Kankam benimki bitti, kankam iki de çok az kaldı.
Şimdi şuradan meşale yapmam lazım.
Değil mi kanka?
Aynen.
Arkadaşlar ben biraz ona demirden biraz eşya alacağım. Bir dakika. Şimdi ben biraz demir alayım.
Ben meşale de yapmam lazım.
Arkadaşlar cam var burada, cam almayacağım. Bir dakika arkadaşlar, ben bu şeyleri alayım.
Arkadaşlar ben şimdi gidip çiftliğimi bitireceğim. Kurbanlık pazarımı size o sırada birazcık Mustafa'yı izleyin. Ben şimdi buradan çalışırken siz Mustafa'yı izleyin.
Ben de gideyim biraz bakkaldan bir şey alayım. Buradan biraz süt ne kadar bakalım. Süt bir demir, yumurta demir. Bakayım yumurta 7 demir. Ben yumurta 16 tane alıyorum. Şimdi bakayım bu ne diyor? 2, 2 ender gözü 4 altın ne? Bismillah. Ender gözü 1, 4 altın. Bakayım burada ne yazıyor? Kömür 2 demir, taş 10 demir, çalışma masası 2, demir 3. Ben kömür alıyorum. Kömür 2 demir. Şimdi 2 demiri daha alacağım. Bakalım. Su 1, altın ekmek 2 demir. Biraz ekmek alayım. Ah, bir tane aldım aç. 2 ekmek var bana. Şimdi bakkalcı amcaya para vereceğim. Toplam bak yumurta kaç liraydı? Bakayım. Yumurta 7 demir, 7 demiri atalım. Bir dakika arkadaşlar, ben bu eşyalarımızı atayım. 2 dakikada bırak. Envanterim dolanmasın. Bunları 2 dakikada atayım. Biraz sonra alıp çöpe atacağım. Şimdi bir dakika, ilk 7 demiri ayıralım. 4, 15 demir diyor. Bakın. 13 lan. Bir dakika arkadaşlar, ben 10 demiri attım. Oraya yanlışlıkla attım. 10 demir. Tavuk demir attım. Allah, hepsi yanıma geliyor.
Şimdi hepsini attım buraya. Tamam. Her şeyi topladım ve aldım. Bay bay, ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, ben de artık şu kurban pazarımı bitirdim resmen. Sadece bir tek yeri kaldı, birkaç blok ve çatısı kaldı. Şöyle
Evimizde zombi var.
dikkatli olun, patlamasın.
Biliyorum.
Ama ben de suya girdim.
Hem de 3 tane. Arkadaşlar ben boş eşyaları atacağım buraya.
Allah'ım.
Şimdi arkadaşlar düşmek istemiyorum.
Arkadaşlar ben de şu suda kaldım.
Arkadaşlar tüyü atayım. Çiçek istemiyorum. Kömürler lazım bana.
Şunu öldürelim.
Bir ekmek paneli aldım. Ve çürük et. Arkadaşlar ben evime gidip eşyalarımı katmalıyım. Taş sandığıma taş katacağım. Kim taş sandığıma?
Şimdi şuradan atlasam ölmem. Tamam, ölmedim.
Kim taş sandığıma halı katmış?
Ben de şöyle arkadaşlar yapalım.
Şimdi arkadaşlar ben buraya gidip yemek eşyalarım çok az kalmış. Yumurtalarım bitmişti. Ekmeklerim çok az kalmıştı. Kemikim de çok az kalmıştı. Arkadaşlar ben bazı bir şeyleri takas edeceğim. Altın kaskı zamanımız da az kalmıştı arkadaşlar. Tavuk etimiz 16 tane, yeni 17 tane arkadaşlar. Hepsini
Arkadaşlar şimdi Mustafa'ya bir tane takas yapacağız. İlk önce Mustafa inşa verecek. Ben de parasını vereceğim ve birazcık ezan sesi gelebilir. Not defteri, ender gözü, at at at. 2 tane kalkan, ok. Tamam, sana bunun karşılığında 11 reston, 3 demir, ay 3 demir, lapis, 1 zümrüt, 7 demir. Tamam.
yok, bir zümrüttü.
Ya.
Seni öldürürüm ha.
Kalkan versin. Yaşlı Joe'ya nasıl sataşırsın?
Sen nasıl zümrütlü?
Biz yaşlı Joe'yuz.
Bu senin canı az ya.
Salih dur. Salih dur güzel.
Daha yaşlıca yaklaşacağım. Tamamdır tamam. Bak Musa bak giderim. Bak gidiyorum. Ev eşyalarının iyisini alsam git ya.
Vay. Belki ma işte Gülistan.
He at hepsini.
Attı valla. Yok almadım. Salih bak vurma. Salih ben çıkayım.
Tamam. E bak videoda. E sen de beni öldürdün.
Eşyalarım var.
Tamam. Of ya.
Salih ya kaç tane eşyamı kim almışsın?
<laughs> Yalan.
Haritamı da almışsın. Sana ver hele haritamı.
Al.
Gel gel bana. Pantoru, ayakkabımı da almışsın. Alabilir miyim?
Al.
Ayakkabımı da ver.
Al.
Gitti harita. Aynen harita benim de boşuna. Hı.
Ama ben tüm odunlarımı almışsın.
Hı. Bak bende 30 tane odun var.
Ay yok ben.
Hı.
O evi yanlışlıkla yakarız ha. Ha odunları.
Sen gel sana biraz eşyalarımı ben de atayım.
Ha. Ha indir göz.
Ben başka kalkan. Ok mermi. Tamam hallettik dedik.
Ha.
Sen ben şeyim kazmamı versen.
Şey.
Ver kazma.
Kazmanın canına kaydı.
Full değil.
Bende bir tane kırık tek var.
Allah kazma nereye gitti?
Herhalde çalışmıyor. Öldürme. Abi abi.
Dondurak gelmedim. Bakayım öldürürsen.
Abi öldürmüyor. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi
Arkadaşlar ben mağaraya gidiyorum.
ben şimdi kurbanlık yerimin hepsini bitirdim. Sıra arkadaşlar çitleri döşeyeceğim ve oraya da arkadaşlar inek, koyun ne varsa onları alacağım. Burada satış işlemlerini halledeceğiz. Arkadaşlar şimdi şarjım az. Tam kurbanlıkları katacağımız yerde arkadaşlar şarjım bitti. Ben bunu da arkadaşlar artık kaçıncı bölümde?
8.
He, artık o diğer bölümü de 9. bölümde arkadaşlar yaparız. Şimdi şarjım az.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay.